Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Berk. Bugün kripto para piyasasının önemli bir coin'ini değerlendireceğiz. Karşımızda Ripple var. Ripple'ın bildiğiniz şekilde dün davası sonuçlandı ve bu dava sonucu neticesinde biz çok olumlu haberler ve fiyat hareketleri gördük. Bunların hepsini değerlendireceğiz. Ancak buna geçmeden önce Telegram linkimin artık Twitter profilimde olduğunu belirtmek isterim. Hani buradan Telegram'ıma katılabilirsiniz. Güncel haberleri ve grafikleri paylaşıyorum. Görüyorsunuz dün bu arada Bitcoin hakkında da bir iki şey paylaşmıştım. Şuradan paylaşıp göstereyim. Bitcoin arkadaşlar dün hızlı bir şekilde yükseldi. Buradan düşüş bekliyordum şöyle 31 bine. Oradan yukarı yönlü tepki ve düşüşün devam edeceğini düşünüyordum. Ondan sonra görüyorsunuz zaten 31 bine düştü. Tepki aldı ve sonra aldığı tepkiden de beklediğimiz şekilde bakın gördüğünüz şekilde düşüyor. Hedefimiz de zaten birazdan onu da yazarım. Yani bu videodan sonra 30.400 civarı olacak. 30.400 civarında da bir düşüş bekliyorduk görüyorsunuz ki o düşüşte gelmiş bulunuyor. Yani aslında yaptığımız hareket şu çizdiğimiz nokta atışı geldi diyebilirim. Sizler de arkadaşlar Twitter'ımı takip ederek güncel Bitcoin analizlerine anında ulaşabilirsiniz. Gelin şimdi isterseniz Ripple'a geçelim. Şimdi Ripple'ın bir davası vardı biliyorsunuz arkadaşlar. Bu dava sonuçlandı. Ripple bir zafer elde etti. Bunun ardından hatta SEC bir açıklama yaptı ve SEC şundan bahsetti. Biz bu kararı hani kesinlikle kutluyoruz. Hani bir aklımızdaki bir soru işaretini giderdi vesaire tarzında konuştu. Bu arada çok uzun bir sayı, yani 200 sayfalık bir dava sonucu çıkmış. <laughs> Hepsini okumak mümkün değil. Bu sebepten hani kolay bir dava da değildi. Bunu da belirteyim. Çok önemli bir davaydı ve Ripple kazanılmasını beklemediğimiz tarafta aslında dürüst olmak gerekirse ve kazandı. Şimdi Ripple'ın kazanmasından sonra biz şunu gördük zaten ki ben bunu videomda da belirtmiştim. XRP'yi açayım şöyle. En sonki videomda şurada YouTube'da son attığım videoda arkadaşlar ben zaten şundan bahsetmiştim. Bir saniye şuradan açalım hemen. Kanalımıza girelim. Evet. Ya şu son videomda zaten ben Ripple analizlerimde birazdan gösteririm. Ya da sizler de izleyebilirsiniz. Ripple analizimde zaten davanın sonuçlanmasıyla birlikte çok hızlı bir şekilde bizim şurada gördüğümüz, bakın bir saniye açayım bunu da. Haftalık bazda gelelim. Şurada gördüğümüz 82 sentlere falan çok hızlı şekilde gelebileceğimizi düşünüyordum. Benim hatta hedefim 78 sentti. Orayı da açtık. Neredeyse 1 dolara kadar yükseldi. Yani 93 sente kadar yükseldi, çıktı. Biz bunu gördük ama beklediğimiz bir şeydi zaten çünkü çok önemli bir davaydı. Diğer altcoin'leri de komple etkiledi. Şimdi peki ne olacak? Yani buradan Ripple alınır mı, satılır mı, ne yapılır? Bunu bir inceleyeceğiz bugün. Şimdi Ripple'ın tabii ki davayı kazanmasıyla birlikte Ripple'ı önceden delist etmiş borsalar, bu Coinbase olur, Kraken olur, Binance'ın Amerika şubesi olur, Binance USA görüyorsunuz şurada. Bunların hepsi bunu tekrardan listeledi Ripple'ı. Şimdi Ripple'ın bu silindiği borsalarda listelenmesi tabii ki önemli ve olumlu bir şey. Bunların hepsini zaten piyasa olumlu şekilde karşıladı. Fiyatı bir anda neredeyse %100'e yakın yükseltti. Yani bakın fiyat ne kadar yükselmiş. Şöyle bir bakarsak yani %90, %100 yükselmiş. Yani bir haber etkisiyle zaten iki katına çıktı fiyat. Ya bu sebepten ben şunu düşünüyorum. Ripple hakkında özellikle. Ripple'ın tekrardan listelenmesi ve Altyapısını ne kadar beğenmesem de popüler bir coin olması çok hoş bir şey. Bu borsalarda tekrardan listeleniyor ve önümüzdeki günlerde silindiği borsalardan da muhtemelen tekrardan listelendiğini göreceğiz. Yani hepsi anında listeleyecekler diye şahsi olarak düşünüyorum. Bunu belirteyim. Şimdi Ripple'ın bu olayının haricinde bir de şu boyutu var işin. Bitcoin de o sırada çıktığı için, yani sonuçta haber tüm coinleri etkiliyor aslında. Bitcoin de o sırada bizim şu üstümüzdeki 31.804'lere kadar yükselmiş. Bakın açayım onu da. 31.804'lere kadar yükselmiş. Şu anda bu arada benim beklentime göre bu arkadaşlar 28.300'lere kadar düşecek. Yani ben öyle düşünüyorum. 28.300'lere kadar düşeceğini düşünüyorum. Çünkü üstümüzde likidite vardı. Onu aldı. Zaten ya likiditeyi alıp düşecekti ya da likiditeyi almadan düşecekti. Ben almadan düşeceğini düşünüyordum. Likiditeyi aldı, öyle düşüyor şu an. 28.300'e düşeceğini düşünüyorum. Bu sebepten şimdi Ripple'ın Bitcoin 28.300'e gerilerse yani gerilememe şansı bence yok. Ki 4 saatlik bazda şöyle bir indiğim zaman, hatta saatliğe de inebiliriz. İndiğim zaman şunu görüyorum. Ya üstte artık fiyat çok ciddi şekilde alındığı için yukarı yönlü. Bitcoin'in düşüşüyle birlikte arkadaşlar biz Ripple'ın hızlıca böyle 0.60'lara kadar sarktığını görebiliriz. Bunu belirteyim. 0.60'lara kadar çok hızlı bir şekilde düşebilir. Yani oralara inebilir. Bu sebepten aslında dikkatli olmamız gerekiyor. Bir hype var. Bu hype ile birlikte çok yükseldi. Şu an çok riskli bu arada. Yani kaldıraçta özellikle Ripple'a kesinlikle bakmayın derim. Sebebi şu. Özellikle böyle haber etkisiyle yükselen coinlerde arkadaşlar biz anında 1 dolarlara kadar mesela 78 cent şu an, ya bunun 1 dolarlara falan çıkması çok hızlı olabilir. Çünkü dediğim şekilde şu an çok volatil, çok fazla hacmi var. Yani herkes Ripple'da işlem yapıyor zaten şu an. Özellikle hem spot'ta hem türevde. Bu sebepten hani Ripple'ın bu kadar popüler olması tabii ki birçok yatırımcının mağdur olmasını da peşinden getirir. Bu sebepten dikkatli olalım. Bence şu an Ripple almak için eğer almayı düşünüyorsanız, yani yükseldi buradan daha yükselir mi diyorsanız, bence arkadaşlar ben olsam almazdım ki almıyorum. Ama şu olabilir. Bakın Ripple aşağı yönlü düşer. Bitcoin'in şurada belirttiğim, bir saniye gelelim oraya da. Bitcoin'i şurada belirttiğim, burası değil. Bir haftalığa geçelim. Şuradan düzeltelim grafiğimizi. Evet, Bitcoin'de burada belirttiğim benim. Bakın bir seviye var. Neresi orası? 28.300 seviyesi. Şimdi Bitcoin'in 28.300'e düştüğü dünyada Ripple'da da biz ciddi bir gerileme görürüz. Ripple'ın o ciddi gerilemesiyle birlikte mesela istiyorsanız alabilirsiniz. Ama bence şu an almak için çok geç. Onu söyleyeyim. Ya haberin etkisiyle zaten %100 yükselmiş bir coin var. Şöyle marketlerine bir baktığım zaman da yani Coin Market Cap'e girelim isterseniz. Çok yüksek bir market değerine ulaştı. Dün 40 milyar dolara ulaştı bu. Ya zaten bunun arkadaşlar şu an 77 centte bunun 1 dolara ulaşması zaten 50 milyar dolara götürecek bunu. Bu sebepten 50 milyar dolar da çok büyük bir para. Ya piyasaya tekrardan Ripple özellikle 10 milyar dolar gibi dev bir paranın girmesi gerekiyor. Bu sebepten bunun 1 dolara çıkması çok zor. Yani en azından orada tutunması çok zor. Çıksa bile hızlıca düşer diye şahsi olarak düşünüyorum. Buradan bir gerileme yaşayabiliriz. Aynı şekilde yükselme ihtimalimiz de var tabii ki ama tekrar ediyorum, Bitcoin'in düzeltmesiyle birlikte arkadaşlar bu zaten %100 yükseldiği için daha sert bir düzeltme yaşayabilir. Yani Bitcoin'in 28.300'lere düşmesi kısa orta vadede bunu şiddetli bir şekilde 0.60'lara veya 0.55'lere hızlı şekilde düşürebilir. Ya bundan bahsedeyim. Davanın olumlu sonuçlanması çok güzel bir şey. Ama orada benim dikkatimi çeken bir şey daha oldu. Bakın hatta geçmişten açayım onu da, o haberi. SEC bir açıklama yaptı. Bir saniye. Evet, SEC bir açıklama yaptı. Ve bu açıklama aslında beni birazcık kuşkulandırdı. Sebebi de şu. Diyor ki Ripple'ın adil bildirim argümanını reddetti diyor mahkeme. Kararı incelemeye devam edeceğiz diyor. Yani aslında SEC şundan da bahsediyor. Ya bir karar alındı. Biz bu kararı inceleyeceğiz ve bu karara göre biz tekrardan bir yanıt vereceğiz diyor aslında SEC. Bu sebepten hani SEC'in Ripple'a tekrardan dava açma gibi bir durumu da olabilir bence. Çünkü kararı inceliyoruz diyorlar şu an. Dediğim şekilde 200 sayfalık bir karar çıkmış. Yani o kadar uzun ki ve bu hani bahsediyorlar ya, bu menkul kıymet mi değil mi? Aslında satıcıya ve alıcıya göre menkul kıymet de olabiliyormuş. Mesela mahkeme bunu da çıkardı bize. Bu sebepten o kadar karmaşık bir dava var ki SEC de biz bu davayı inceleyeceğiz ve buna göre tekrardan bir açıklama yapacağız diyor. Bakalım ne olacak ama bence haber aldığı için özellikle bunun ya haberle birlikte %100'e yakın alındığı için SEC'in tekrardan buna bir dava açması <laughs> mesela fiyatı hızlıca tak diye aşağı yönlü düşürebilir. Bu birinci olasılık. İkinci olasılık, fiyat çok yükseldi. Burada yatay gidip Bitcoin düşüşüyle birlikte tekrardan düşebilir. Bu da diğer bir olasılık. Ama ben arkadaşlar yani Ripple'ın buradan ne bileyim bir anda 77 centten 1.80 lira falan hızlı çıkacağını düşünmüyorum. Ki tekrar diyorum, Bitcoin bakın 24.000'den 32.000 dolara düzeltme yapmadan gitti. Yani arada 8.000 dolarlık bir fiyat hareketi var. %30 yükselmiş bir Bitcoin var. %30 yükselmiş bir Bitcoin'in özellikle üstteki likiditeyi de almış bir Bitcoin'in düzeltme yapması gayet olası. Çünkü bakın zaten üstüne mum kapanışı da yapamadık. Yani burayı kıramadık aslında, şu üstümüze belirttiğimiz 31.500 seviyesini kıramadık. Bu sebepten de buradan aşağı yönlü tepki alması gayet muhtemel. Dediğim şekilde ben zaten Twitter'dan sizlere de bilgilendiriyorum. Bitcoin'e mutlaka bakmanız gerekiyor. Çünkü tüm coinler aslında Bitcoin'i izliyor. Bunlara dikkat etmeniz lazım. Ve Ripple hakkında şunu da belirtmem gerekiyor. Bakın davanın olumlu sonuçlanması tamam güzel bir şey. Ama davanın bir daha açılması, yani SEC'in buna itiraz etmesi, sonuçta itiraz edebilir. İtiraz etmesi vesaire bunu hızlı şekilde düşürebilir. Haber etkisiyle nasıl çıktıysa haber etkisiyle o derece güçlü inebilir. Bu sebepten dikkatli olalım. Dediğim şekilde ama davanın olumlu sonuçlanması çok güzel. Ripple'ın önünü iyice açtı. Ripple zaten marketin beğendiği ve yukarıda tuttuğu bir coin'di. Bu sebepten iyice yukarı yönlü taşıyabilir. Ama şu an alım yapacağım diyorsanız bence çok geç. Bunu belirteyim. Yani kesinlikle bence alınmaması gerektiği bir noktadayız. Şahsım adına konuşuyorum. Ve sizlere bir şey demiyorum. Şahsım adına konuşuyorum. Bu sebepten hani ben buradan kesinlikle almayacağım. Hani beğeniyorsan eğer düzeltmeyle birlikte sen bunu alabilirsin ama şu an düzeltme vermeden 0.45'lerden 0.90'lara hatta 95'lere kadar çıkmış bir coin'i ya senin düzeltme beklemen lazım. 0.60'lara, 0.55'lere vesaire. Düzeltmeyi beklersin sonra alırsın diye kendime bir not düşeyim. Bu videom bu kadardı arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi günler diliyorum.